Selam arkadaşlar, ben Ayşegül. Bugün sizlere ALKÜ Kestel yerleşkemizdeki sağlık merkezimizin süper hizmetlerinden bahsedeceğim. Hadi gelin beraber hem keşfedelim hem de ufak bir muayene olalım. Evet, yanlış duymadınız. Her şey gerçek zamanlı olacak. Hazırsanız başlayalım. ALKÜ Sağlık Merkezi yerleşkemizin kalbinde, öğrenci yemekhanesiyle aynı binada, yani ALKÜ Yaşam Merkezi'nde yer alıyor. Öğrenci dostu olmak bu demek değil mi? Şimdi içeri giriyoruz. Burada işlemler o kadar kolay ki öğrenci olarak kaydınızı hemen yaptırıp sağlık hizmetlerinden ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Evet, tamamen ücretsiz. Şahane değil mi? Peki burada neler mi var? Saymakla bitmez. Öncelikle muayene olabiliyorsunuz. Evet, hem öğrenciler hem personel hem de aileleri için hizmet var. Muayene sonrası reçeteniz yazılıyor. Eğer raporlu ilaçlarınız varsa burası sizin güvenceniz. Rahat olun. Burası da doktorumuzun odası. Burada ücretsiz bir şekilde muayene olabiliyorsunuz. Ama bazen de ani durumlar gelişebiliyor biliyorsunuz. İşte böyle zamanlarda acil müdahale hizmetleriyle yanınızda oluyorlar. Oksijen ve serum desteği, EKG ve tansiyon ölçümü gibi hızlı çözümlerle sağlığınızı asla riske atmıyorlar. Enjeksiyon, pansuman gibi temel sağlık hizmetleri mi? Tabii ki var. Tertemiz, güvenilir ve profesyonel bir ortamda kendinizi emin ellerde hissedeceksiniz. ALKÜ Sağlık Merkezi sağlığınızı gerçekten önemsiyor. O yüzden bir sorun yaşarsanız düşünmeden buraya gelin. Hafta içi her gün sabah 8.30'dan akşam 17.30'a kadar hizmetinizdeyiz. Sağlığınıza iyi bakın, gerisini bize bırakın. Görüşürüz.